Merhaba ve hoş geldiniz. Do it yourself için hazır mısınız? Bugün yine lastik ile charms yapıyoruz. Yani lastik anahtarlık. Böyle şık kalp lastik anahtarlık nasıl yapılır? Bugün biz size öğreteceğiz. Görüyorsunuz böyle renkli kırmızı gökkuşağı şeklinde yaptık. Bence çok şık. Ve bunun için ne lazım olacak? İki tane tığ, bir ataç. Görüyorsunuz bir ataç da bugün lazım olacak. Ve kırk üç tane lastik kullanacağız bugün. Tamam, hazırız. Hemen başlayabiliriz. Evet, şimdi ilk olarak görüyorsunuz iki tane tığ aldık tabii ki. İki tane kırmızı lastik alıyoruz. Bir tane tığın üzerine alıyoruz. Sol eli, sol elimize aldık. Görüyorsunuz yukarıdan öbür tığla giriyoruz, çeviriyoruz. Böyle çapraz şeklinde oluyor şimdi bizim iki tane kırmızı lastik. Tamam. Yine kırmızı alıyoruz. Her zaman iki tane. Görüyorsunuz sağdaki tile, tığla ile aynı bu şekilde öbür lastiğin içinden alıyoruz. Böyle oluyor şimdi. Şimdi tığı değiştiriyoruz. Dikkatli olun. Yine kırmızı alıyoruz ve bir sefer daha yapıyoruz aynısını. Yani tığla ile böyle alıyoruz. İçinden geçiriyoruz ve yine alıyoruz tığın üzerine. Aynı bu şekilde. Böyle oluyor. Görüyorsunuz çapraz şeklinde. Şimdi iki tane görüyorsunuz kırmızı lastik alıyoruz. Sağa doğru alıyoruz. Şimdi iki tane turuncu alıyoruz. Turuncuyu da sağ tığın üzerine alıyoruz. Sağda olanın. Ve görüyorsunuz yine tek ilk görüyorsunuz dört tane ilk, ta, ilk iki tane lastiğin arasından alıyoruz. Üçüncü boş kalıyor. Ve şimdi görüyorsunuz iki turuncu bir kırmızı var tığın üzerinde. Aynı bu şekilde. Böyle oluyor. Şimdi dikkatli izleyin. Görüyorsunuz soldaki tığla turuncuyu alıyoruz. İki tane. Böyle oluyor. İki tane solda, iki tane sağda. Şimdi sarı alıyoruz. Sarıyla görüyorsunuz yine komple içine giriyoruz. Tığın üzerine alıyoruz. Tamam, böyle oluyor. Tek şimdi görüyorsunuz sarı var. Şimdi sarı solda kalıyor. Çeviriyoruz. Biraz bu zor oluyor. İki tane sarı alıyoruz yine. Yine görüyorsunuz. İçinden alıyoruz. Ve şimdi tek iki tane sarı kaldı. Aynı bu şekilde. Şimdi görüyorsunuz sağdaki tığla üç tane sarı şimdi var. Yani altı tane lastik oluyor. Ondan sonra iki tane yeşil alıyoruz. Şimdi dikkatli izleyin. Tığla ile görüyorsunuz. üç tane yani altı tane lastiğin arasından lastiği çekiyoruz. Şimdi görüyorsunuz sağda tek yeşil var. Şimdi ataçı alıyoruz. Ataçla beraber Komple üç tane lastikleri, yani altı tane. Her zaman iki tane kullandığımız için görüyorsunuz önce yeşilleri, ondan sonra sarıyı. Görüyorsunuz şimdi ataçın üzerinde oluyor. Bunu bir oraya koyalım. Şimdi arkadaşımız devam etsin. Yine iki tane kırmızı alıyoruz. Yine başlıyoruz. Görüyorsunuz. Yine böyle çapraz şeklinde oluyor. İki tane kırmızı alıyoruz. İçinden alıyoruz. Aynı bu şekilde. Sağda iki, solda bir. Yine değiştiriyoruz. <laughs> Solda şimdi iki oldu. Yine kırmızı alıyoruz. Şimdi solda da aynısını yapıyoruz. Tamam. İki sefer yaptık. Şimdi bir tane kırmızıyı alıyoruz sağa doğru. Turuncu geliyor yine. Turuncuyu iki tane kırmızının altından alıyoruz. Yani dört tane görüyorsunuz şimdi. Sağda iki tane turuncu. Bir tane turuncuyu şimdi yine sola doğru alıyoruz. Yani iki lastikle. Şimdi iki tane solda oluyor. iki tane sağda. Ondan sonra yine sarı alıyoruz. Komple bu iki tane lastiklerin altından geçiriyoruz. Çeviriyoruz şimdi. Burada da aynısını yapıyoruz tabii ki. Böyle oluyor. Şimdi yine bir tane sarıyı alıyoruz. Bir tane yeşil alıyoruz. Yani iki tane yeşil lastik ve komple sarının altından alıyoruz. Yani içinden. Böyle oluyor. Şimdi sarıyı görüyorsunuz. Şimdi tek bir tane tığda kalıyor. Aynı bu şekilde. Bu şimdi kalbin öteki tarafı oluyor. Ataçı alıyoruz yine. Bunu yine şimdi bu tığın üzerine alıyoruz komple. Evet, şimdi bu kalplerin iki tarafı oluyor. Bunlar işte şimdi birleşeceğiz. Onu nasıl yapacağız? Onu da tabii ki göstereceğiz. Görüyorsunuz. Sarı alıyoruz. Böyle oluyor. Yeşil alıyoruz yine. Yeşili şimdi görüyorsunuz aynı bu şekilde. Görüyorsunuz tek sarı üzerinden alıyoruz. Şimdi tek yeşil kaldı. üç tane. Aynı bu şekilde. Görüyorsunuz. Komple dört tane lastik sağda oluyor. iki tane solda. Şimdi üç tane. Yani yarı yaptık. Böyle oluyor. Şimdi yeni renk alıyoruz. Mavi. İki tane tabii ki yine. Bu lastikleri görüyorsunuz şimdi. Komple tığın üzerine alıyoruz. Yeşiller aşağıda kalıyor. Burada da aynısını yapıyoruz.
Görüyorsunuz onun arasından alıyoruz. Aynı bu şekilde. Tek iki tane mavi kaldı. Görüyorsunuz şimdi bir tane maviyi alıyoruz. Mor alıyoruz şimdi, yeni renk. Bakalım arkadaşımız bunu da yapabilecek mi? Görüyorsunuz iki tane mavinin arasından alıyor. Tığın üzerine alıyor. Ve yine görüyorsunuz yarı yapıyoruz. İki tane solda, iki tane sağda. Şimdi pembe lastik alıyoruz. Görüyorsunuz pembe böyle komple mor renginde ve mavi rengi lastiğin arasından alıyoruz. Çeviriyoruz. Ve burada da aynısını yapıyoruz. Evet. Böyle oluyor. Şimdi görüyorsunuz yine komple sağdaki tığı da alıyoruz. Şimdi tek bir tane tığ lazım oluyor. İki tane görüyorsunuz pembe aldık yine. Komple bunun üstüne alıyoruz. Görüyorsunuz dört tane lastik kaldı. Şimdi tek bir tane alıyoruz. Kapatmak için, tabii ki bu bir lastik anahtarlık olacağı için bizim kalbimizi burada kapatıyoruz. Ve kapattık. Evet, nasıl oldu? Bizim değişik kalp charms'ı. Bence çok şık. Çok şık bir lastik anahtarlık. Tabii ki başka bir yerde de süsleyebilirsiniz. Hadi şimdi kendiniz deneyin, kendiniz yapın. Ve her zamanki gibi başka bir şey görmek isterseniz bize lütfen ama lütfen haber verin. Hadi görüşmek üzere.